Merhaba çocuklar. Dersimiz 3. sınıf matematik, konumuz ise tek ve çift doğal sayılar. Tek ve çift doğal sayılarla ilgili kitabımızın 38 ve 41. sayfasındaki öğrendiklerimizi uygulayalım çalışmalarını hep birlikte yapacağız. Birinci çalışmayla başlıyoruz. Meyvelerin sayısının tek doğal sayı mı, çift doğal sayı mı olduğunu belirleyiniz ve altlarına yazınız. Tek ve çift doğal sayıları işlerken şöyle demiştim. Sayıların kaç tane nesneyi ifade ettiğini düşünün ve içindeki nesneleri ikişerli birbiriyle arkadaş yapın. Yani eşleştirin. Açıkta kalan bir nesne olursa o sayının tek sayı olduğunu söylemiştim. Bu şekilde bulacağımızı söylemiştik. Burada 1, 2, 3, 4, 5 tane muz var. Muzları ikişer ikişer eşleştirdiğimde tek başına eşleşemeyen bir tane muz kalıyor. O zaman 5 sayısına ne diyoruz biz? Tek sayı diyoruz. Çünkü tek başına eşleşemedi. Bir arkadaş bulamadık ona. Tek başına bir nesne kalıyorsa o sayıya tek sayı diyoruz. Burada iki tane elma var. Bakalım tek sayı mı çift sayı mı? İki tane elmayı gruplandırdığımızda açıkta bir tane elma kalmıyor. O zaman 2 sayısı çift sayı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane erik var. Şimdi bu erikleri ikişerli gruplandıracağız ve açıkta bir tane erik kalırsa tek sayı olduğunu, eğer kalmıyorsa da çift sayı olduğunu belirlemiş olacağız. 2 tane eriği gruplandırdım. Şurada ikisini tekrar gruplandırdım. Şu ikisini de tekrar gruplandırdım. Kalan ikiyi de gruplandırdığımda açıkta erik kalmadı. Demek ki bu çift sayı. Tüm nesneleri eşleştirebildiğimde açıkta bir nesne kalmıyorsa o sayıya çift sayı diyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Burada 7 tane çilek var. Bunları gruplandıralım ikişerli. İkinci grubumuz. Şu da üçüncü grubumuz oldu. Açıkta bir tane çilek kaldı. Tek başına kaldı. O zaman buna tek sayı diyoruz.
Konumuzu hatırlamak amacıyla tek sayıları buraya yazayım ben. Tek sayılar birler basamağında 1, 3, 5, 7 ve 9. Birler basamağında bu rakamlardan birisi varsa bu sayıya tek sayı, birler basamağında 0, 2, 4, 6, 8 rakamlarından biri varsa bu sayıya da çift sayı diyoruz. Sayımız kaç basamaklı olursa olsun birler basamağına baktığımızda hangi sayıları görüyorsak ona göre tek mi çift mi olduğuna karar veriyoruz. Şimdi geçelim. Aşağıdaki bulutlardan tek doğal sayı olanları sarıya, tek olanları sarıya, çift olanları maviye boyayacağız. Önce ben tekleri bulup sarıya boyayacağım. Tek sayı olup olmadığına karar vermek için tek basamaklı ise kendisine bakıyorum. Çift basamaklı, iki basamaklı ise sadece birler basamaklarına bakıyorum. Şimdi 9 tek sayı. Şuraya yazdığım tek sayılardan birisi. O zaman burası sarı. 4 çift sayı, 1 tek sayı, 7 tek sayı, 0 çift sayı, 1 yani 21 1 olduğu için birler basamağında tek sayı, 8 olduğu için birler basamağında çift sayı, 6 çift sayı, 5 tek sayı ve 2 çift sayı. Bunları maviye boyayacağım. 2, 4, 6, 8 diye saydığım ikişerli sayma yaparken söylediğim sayılar çift sayıdır çocuklar. İkişerli grupluyoruz çünkü bu konuda. Şimdi çift sayıları da maviye boyayın diyor. 44, birler basamağında 4 olduğu için çift sayı, 0, çift sayı. 28'in 8 olduğu için birler basamağı çift sayı, 16 çift sayı, 62 çift sayı. Soruya hangi seçenekteki balonların üzerinde yazan sayıların hepsi tek doğal sayıdır? Hepsi tek olanları soruyor. Hepsi tek doğal sayıdır. Tekleri bulmam lazım. Bu grupta 3 tane, tüm gruplarda 3'er tane var. Tek, tek, tek. Tek doğal sayılar. Bunun tamamı da tek sayı. İşaretliyorum hemen. Bakıyorum buna 4 olduğu için çift, 2 olduğu için ve 2 olduğu için çift. Bunlar çift. Bunlar tek.
Bakalım 3, 1, bunlar tek, T, T yazayım. Bu da çift, bu da çift. Hepsi tek doğal sayıdır. A şıkkında hepsi tek doğal sayıdır. 38. sayfadaki çalışmamız bu kadar.
Şimdi gelelim.
Şimdi bakalım tek ve çift doğal sayıların toplanma konusunu kısaca hatırlayalım. Sonrasında bununla ilgili öğrendiklerimizi uygulayalım kısmına devam edeceğiz. Şimdi burada modellenmiş olan sayılara bir bakalım. Burada 4 sayısı var. Çift sayı çünkü bunlar grup oldu. Bunların ikisi de grup oldu. 2 tane kutucuğu, 2 tane kutucuğu grupladığımda açıkta bir sayı kalmadı. 4 çift sayı. 3 sayısı, bunları ikisini grupladığımda açıkta bir tane kutucuk kaldı. Açıkta kalan kutucuktan dolayı bu tek sayı. Bir tane çift sayıyla tek sayı toplandığında, bir araya getirildiğinde yine bir tane kutucuk açıkta kalıyor. Demek ki çift sayı ile tek sayı toplandığında her zaman sonucumuz tek sayı oluyor. Çünkü burada tek başına kalan kutunun eşleşebilmesi için başka bir kutu daha yanına gelemiyor. Bunu hiç unutmuyoruz. Çift doğal sayı ile tek doğal sayının toplamı her zaman tek doğal sayıdır. Buraya bakalım. Şimdi bu 6 çift sayı çünkü 2 kutucuk, 2 kutucuk, 2 kutucuk. Açıkta kutucuk kalmamış. 8'e bakalım. 2 kutucuk, 2 kutucuk, 2 kutucuk. Diğer 2 kutucuk. Açıkta yine kutucuk kalmamış. Demek ki 8 de çift sayı, 6 da çift sayı. Açıkta herhangi bir kutu olmadığı için bunlar bir araya geldiğinde, yani toplandığında elde ettiğimiz sayı da çift sayıdır. Yani çift doğal sayı ile çift doğal sayının toplamı her zaman çift doğal sayı olur. Bu kısma bakalım. Burada bir tane tek doğal sayı var. Çünkü bunu eşleştirdik, bunu eşleştirdik. Açıkta bir tane kaldı. Demek ki tek. 5 sayısı tek. 3 sayısı, bunu eşleştirdik. Bu açıkta kaldı. 3 sayısı da tek. Bunları bir araya getirdiğimizde, yani topladığımızda 5 sayısının kutucukları, eşleşmiş olan kutucukları buraya geliyor zaten. 3 sayısından artan bir tane kutucuk ile 3 sayısından artan bir kutucuk ile 5 sayısından artan bir kutucuk da birbirleriyle arkadaş oldukları için İki tane tek sayının toplamı da, yani tek sayı ile tek sayının toplamı her zaman çift doğal sayı oluyor. Bunu hiçbir zaman unutmuyoruz ve şimdi bununla ilgili çalışmalara geçiyoruz. Sayfa 41, öğrendiklerimizi uygulayalım. 1. Aşağıdaki abaküslerde yapılan toplama işleminin sonuçlarının tek doğal sayı mı, çift doğal sayı mı olduğunu noktalı yerlere yazınız. Ben sayıların kaç olduğunu altlarına yazıyorum. Bu 24. Bu ise 12. Sayıların tek ya da çift olduklarına bakıyorum. Bu çift sayı, bu da çift sayı. Sonucu da çift ile çift sayının sonucu da mutlaka çift olmalı. Bakalım kaç olmuş? 36. Gördüğünüz gibi birler basamağı 6, sonucu da çift sayı olmuş. Buna bakalım. Bu sayımız 33. Çünkü burası onlar basamağının abaküsteki boncukları. Burası birler basamağının boncukları. Bu da 24. Sonucu kaç olur bunun? 57. Yani burada tek sayı var, burada çift sayı var. Tek sayı ile çift sayının toplamı her zaman tek sayı olur. Gördüğünüz gibi tek sayı. Bakalım buraya. 2, 4, 5, 2, 4, 7, 57. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Aşağıdaki toplama işlemlerinin sonuçlarının tek doğal sayı mı, çift doğal sayı mı olduğunu işlem yapmadan belirleyiniz. Tek ve çift kutularından uygun olanlarını boyayınız. Şimdi işlem yapmadan belirleyebilmek için sayıların tek mi çift mi olduğuna bakmam lazım. Tek doğal sayı 5 olduğu için birler basamağında, birler basamağında 7 olduğu için 27 de tek doğal sayı. İkisi de tek doğal sayı olduğu için bundan artacak bir kutucukla bundan artacak bir kutucuğu eşleştirebildiğim için bunların sonucu her zaman çift doğal sayı olur. O zaman ben çift kutucuğunu boyuyorum. Hatta buraya da sonucu yazayım. 7, 5 daha 12, elde var 1, 72.
Evet, buraya bakalım. Bu tek doğal sayı, bu çift doğal sayı. Tek doğal sayı ile çift doğal sayının toplamı her zaman tek doğal sayıdır. Çünkü bu tek doğal sayıda bir tane kutucuk artmıştır. Bunda artan bir kutucuk yoktur. Yine bunu eşleştirebileceğim başka bir kutucuk elde edemediğim için bu yine açıkta kalır ve sonucu tek doğal sayı olur. Sonuca bir bakalım. 3, 2 daha 5, 7, 1 daha 8. Gördüğün gibi sonuç 85. O zaman ne oluyormuş? Tek doğal sayı. Çünkü 5 var birler basamağında. Buna bakalım. 0 çift doğal sayı, 6 çift doğal sayı. Çift doğal sayı ile çift doğal sayının toplamı her zaman çift doğal sayıdır. Bakalım doğru bulabilmiş miyim? 0 ile 6'nın toplamı 6. 4 ile 4'ün toplamı 8. 6'ya baktığımda 6 çift doğal sayıdır. Çalışmamız bu kadar. Unutmamanız gereken kural şu. Çift doğal sayı ile çift doğal sayının toplamı her zaman çift doğal sayıdır. Tek doğal sayı ile çift doğal sayının toplamı her zaman tek doğal sayıdır. Tek doğal sayı ile tek doğal sayının toplamı her zaman çift doğal sayıdır. Bunu unutmuyoruz. Hoşça kalın çocuklar.